Mürettebatı topla, bizde rap crackli. Benim işim rap, seni kurtarmaz elimden Benjamin Franklin. Büyücü Merlin olsan evliliğini bozamazsın geyle. Rap'i bıraktığını söyleyen her MC Mayday der. Örnek al bu beyden, manita uçuyor Eyfel'de. Orospuları tembihle yakın döndüler direkten. Bizde güç bilekte, sende yetenekken gelse hiç fena değildin. Güzelliğinin yanına bir de zevk versen. Benle düşme terse yoksa herkes dışlar. Sen erkek de değilsin, çok küçükken kandırmışlar. Ortama buna girme donun durmuyorsa kıçta. Rap'i bir boktan anlamayanı biziz çocukları sıçırtan. Çekildi kılıçlar, flow'la oynuyoruz kumarı. Rapine kalite lazım evlat, yoksa suratın Berlin duvarı. Yuvanı dağıtır adam olunca bahsetme dostluktan. Seni hangi andan attılarsa derhal yerine soksunlar. 61 Hip hop ise uppercut'tır.
Bura 26. Rap sanattır, rap bu lefkeden safattır.
Sen tüfek biz F-16.
Kazma kürek mezar yaptır. Trabzon'dan Eskişehir'e 6000 dost gelelim attı.
61 Hip hop ise uppercut'tır.
Bura 26. Rap sanattır, rap bu lefkeden safattır.
Sen tüfek biz F-16.
Kazma kürek mezar yaptır. Trabzon'dan Eskişehir'e 6000 dost gelelim attı. Merhaba, tanışalım mı bizler hiç tanınmayanlar. Sanırım her adam underground'da zirve yapıp kalır yayanlar. Bu sanatı hayalarımla yaptığımı duyarsa bayanlar. En az bir günde 5 posta gerek, kıçına dayanmam. Bize yetişmek istiyorsan kalemi bile eylemeye başla. Extreme'in hip hop'u yok olup evlen izdivaçla. Ve kancı kaldırmak için ben kalemi yormam punchla. Biz çoğunlukla açız, sense istiklalde brunchla. Okey moruk, kabul, rapte popülerlik biraz şart. Rapte böyle smaç görse tebrik eder inan şart. Ve bir an şaftın kaydığında tepki ver lan in aşağı. 3 albümle 100.000 hayranı nasıl olur bir yavşa. Yeraltı dediğin ortamdaysan bahsetmeyeceğim tirajdan. Revaçta olmak istiyorsan ya aşktan ya inançtan. Girmen gerek yoksa koçum belediye ilaçlar. Biz rhyme'ı impalada bir peynir gibi erittik virajda.
61 Hip hop ise uppercut'tır.
Bura 26.
Rap sanattır, rap bu lefkeden safaltı.
Sen tüfek, biz F-16.
Kazma kürek mezar yaptı. Trabzon'dan Eskişehir'e 6000 volt gelelim attı.
61.
Bura 26.
Hip hop is a uppercutter.
Rap sanattır, rap bu lefkeden safaltı.
Sen tüfek, biz F-16.
Kazma kürek mezar yaptı. Trabzon'dan Eskişehir'e 6000 volt gelelim attı.
Mürettebatı topla, bizde rap crackli. Benim işim rap, seni kurtarmaz elimden Benjamin Franklin. Büyücü Merlin olsan evliliğini bozamazsın geyle. Rap'i bıraktığını söyleyen her MC Mayday der. Örnek al bu beyden, manita uçuyor Eyfel'de. Orospuları tembihle, yakın döndüler direkten. Bizde güç bilekte, sende yetenekken gelse hiç fena değildin. Güzelliğinin yanına bir de zevk versen. Benle düşme terse, yoksa herkes dışlar. Sen erkek de değilsin, çok küçükken kandırmışlar. Ortam avına girme donun durmuyorsa kıçta. Rap'i bir boktan anlamayanı biziz çocukları sıçırtan. Çekildi kılıçlar, flow'la oynuyoruz kumarı. Rapine kalite lazım evlat, yoksa suratın Berlin duvarı. Yuvanı dağıtır adam olunca bahsetme dostluktan. Seni hangi andan attılarsa derhal yerine soksunlar. 61.
Bura 26.
Hip hop is a uppercutter.
Rap sanattır, rap bu lefkeden safaltı.
Sen tüfek, biz F-16.
Kazma kürek mezar yaptı. Trabzon'dan Eskişehir'e 6000 volt gelelim attı.
61.
Bura 26.
Hip hop is a uppercutter.
Rap sanattır, rap bu lefkeden safaltı.
Sen tüfek, biz F-16.
Kazma kürek mezar yaptı. Trabzon'dan Eskişehir'e 6000 volt gelelim attı. Merhaba tanışalım mı bizler hiç tanınmayanlar. Sanırım her adam underground'da zirve yapıp kalır yayanlar. Bu sanatı hayalarımla yaptığımı duyarsa bayanlar, en az bir günde 5 posta gerek kıçına dayanmam. Bize yetişmek istiyorsan kalemi bile eylemeye başla. Extreme'in hip hop'u yok olup evlen izdivaçla. Ve kancı kaldırmak için ben kalemi yormam punchla. Biz çoğunlukla açız, sense istiklalde brunchla. Okey moruk kabul, rapte popülerlik biraz şart. Rapte böyle smaç görse tebrik eder inan şart. Ve bir an şaftın kaydığında tepki ver lan in aşağı. 3 albümle 100.000 hayran.